Pamuk! Pamuk! Pamuk neredesin? Pamuk neredesin? Hadi ama düğün başlayacak. Pamuk neredesin? Pamuk! Pamuk cüzlerimize mi saklandın yoksa? Pamuk ben geldim.
Ömer Bey. Ömer Bey bulamadım. Hiçbir yerde yok.
Kim yok? Bir sakin ol. Tane tane anlat.
Asya. Asya kayıp.
Asya nerede kaldı ki? Ben bakıp geleyim.
Allah'ım çok korkuyorum. Neye bulaştım? Nasıl bir işin altına girdim ben? Sen bana yardım et. Altı ay dayanmam için, o zorbaya katlanmam için bana güç ver.
Ne demek kayıp? Odasında yok mu?
Yok. Hiçbir yerde yok. Her yeri aradım. Nerede torunum? Nasıl kaybedersiniz onu?
Tamam, sakin ol. Sakin ol.
Belki evde bir yerde saklanıyordur Ömer.
Nikahı bekliyordu. Neden? Nereye gider ki?
Kızım? Kızım mı kayıp?
Ayşe! Ayşe! Ayşe!
Burası kilitli. Burada yok. Olamaz. Nerede bu kız ya? Asya! Asya kızım! Asya! Allah Allah.
Ayşe, Ayşe aç gözlerini. Ambulans, ambulans çağırın.
Ay, ambulansı beklemeyelim, biz götürelim. Ben arabaya çıkarayım, onunla gidelim. Ay teyze kolonya olmaz. Hastaneye götürmeliyiz. Asya. Abi. Asya bulun kızım bulun.
Bulacağım, tamam bulacağım. Söz veriyorum bulacağım. Sakin ol ama, tamam? Sakin ol.
Yalvarıyorum. As Asya.
Vakit geldi. Resmen evleniyorum. Allah'ım sen bana yardım et. Hediye abla, ne oldu, iyi misin?
Asya kayıp.
Ne?
Her yere baktım. Yer yarıldı, yerin içine girdi sanki. Herkes perişan. Ayşe Hanım bayıldı.
Aman Allah'ım.
Bütün odalara baktım. Yok. Yok.
Yukarıda da yok.
Ne demek yok? Nereye gider bu çocuk? Bahçeye baktınız mı?
Baktım bahçeye de baktım, orada da yok.
Bir daha bakacağız. Asya! Asya! Asya bir tanem neredesin?
Asya!
Asya neredesin?
Asya!
Ah yavrum.
Asya. Asya'm nerede? Nihat nerede kızım?
Yavrum. Yavrum belki bir yere saklanmıştır. Ömer, herkes onu arıyor. Merak etme, bulacağız torunumu.
Ya ne oldu kızıma? Nereye kayboldu? Nihat. Nihat kaçırdılar mı yoksa?
Aşkım sakin ol. Sana yemin ediyorum bulacağız.
Zehra. Zehra kızım kayboldu. Hayatımın anlamı kayboldu.
Ya böyle konuşma ne olur. Bak bulacağız Asya'yı, sakın korkma.
İşte bu kadar. Asyacık biraz daha kalsın orada bakalım.
Neyse ben de bir bahçeye çıkayım da bakayım.
Asya!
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 Kimse duymuyor beni.
Nihat. Nihat kızım nerede? Getirdin mi bana?
Yok. Hiçbir yerde yok. Her yere baktım ama delireceğim.
Allah'ım, sen bize yardım et.
Aşkım.
Kedimden nikah getirebilir miyim?
Tabii getirebilirsin.
Tamam o zaman. Ben onu gizli yerimizden alıp geleceğim.
Gizli yer.
Aşkım sakin ol.
Ayşe biraz daha baygın kalsaydı iyiydi. Neyse. Her halükarda bu nikah olmayacak.
Asya? Asya orada mısın? Asya? Asya? Asya canım. Asya? Ne olmuş burada? Asya? Tamam. Geldim canım geldim. Geçti.
Zehra abla çok korktum.
Tamam. Merak etme buradayım canım. Tamam geldim. Hadi gel gidelim buradan. Hadi gel canım çıkmamız lazım. Hadi gel.
Zehra abla korkuyorum.
Tamam korkma canım çıkacağız tamam mı? Korkma hadi gel.
Tamam. Geldim canım geldim. Geçti.
Zehra abla çok korktum.
Tamam. Merak etme buradayım canım. Tamam geldim. Hadi gel gidelim buradan. Hadi gel canım çıkmamız lazım hadi gel.
Zehra abla korkuyorum.
Tamam korkma canım çıkacağız tamam mı? Korkma hadi gel.